Ramazan ayında imkanı olup da Allah'ın kendisine nimet verip de kendisini Allah'a affettirmeyenlerden bahsediyor. Resulullah Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem: Ragime enfun raculun zikirtu indehu felem yusalli aleyye. Benim ismim yanında zikredildiği halde kim bana salavat getirmiyorsa onun burnu yerde sürtünsün buyuruyor. Selavatın önemini anlattık, detayına girmiyorum. Resulullah konuşulduğu zaman Muhammed denilince sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Kim bunu yapmazsa onun burnu yerde sürtünsün buyuruyor. Ve ragime enfun raculin dehale aleyhi ramadanu summen selaha kable ellehu yuğfera. Kim Ramazan ayı girdiği halde kendisini Allah'a affettiremiyorsa onun burnu yerde sürtünsün. Ne demek bu ya? Yani Ramazan ayında kendisini Allah'a affettirmek Müslüman için o kadar kolay ki beceremiyorsan burnun yerde sürtünsün. Resulullah Efendimiz bu duayı etmiştir. Ramazan girdiği halde affolmamak mümkün değil, zorlamak lazım. Gerçekten büyük bir çaba sarf etmek lazım. Ama bakın devamında Peygamberimiz ve ragime enfun raculin edrake indehu ebevahu ebevahul kibara felem yudkhilehu'l cenne. Anne babası yanında yaşlanıp da cenneti kazanamayan insanın da burnu yerde sürtünsün. Niye? Anne babanın yaşlılığında cenneti kazanmak çok kolay. Onların bir duasına Allah cenneti ayaklarının altına seriyor. Anne baban yaşlandığı halde, Ramazan ayı girdiği halde ve kardeşlerim peygamberimizin ismini duyup salavat getirmeyen insanlar, peygamberimiz buyuruyor ki bunların burnu yerde sürtünsün buyuruyor kainatın efendisi. İki yakanız bir araya gelmez peygamberin bu duasına karşı olursanız. Resulullah'ın yaptığı bu duanın karşısında olursanız iki yakayı birleştiremezsiniz. Onun için Ramazan-ı Şerif ayı bizim için çok değerli ay, kıymetli bir ay. Bu mübarek ayı elimizden geldiğince değerli kardeşlerim mümkün mertebe inşallah Rabbimizin rızası üzerine geçirmeye çalışacağız.